Hello herkese. Merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bugünkü konumuz past continuous tense. Ne demek past continuous tense? Continuous zaten arkadaşlar süreklilik, devamlılık içeren şeyler için kullanıyorum. Continue ne demek? Devam etmek demek. Demek ki geçmiş zamanda devam eden durumlar için past continuous tense kullanacağım. Şimdi geçmişte bir sürede, bir zamanda başlamış bu eylem ve bir müddet devam etmiş. Ben buradan bunu anlayacağım. Ve yine geçmişte bir zamanda bu eylemin bitmiş olması lazım ki past densin buna. Yani geçmişte kalmış, bitmiş. Sadece bu tense'in past simple'dan farkı, past simple'da ne diyordum? Yaptım, gittim, geldim. Bunu da sadece oradaki sürekliliği ifade edeceğim. Yani ben bir müddet bu işi yapıyordum diyeceğim. Mesela televizyon izliyordum. Eğer Türkçe ile karşılaştırırsak izliyordum. Buradaki yor kısmı devamlılığı anlatıyor arkadaşlar. İzliyor idim. Bölersek eğer idi ne? Geçmiş zaman eki değil mi? Ben bu idi kısmını past continuous'ta was ve were ile vereceğim. Ve yor kısmında ne ile vereceğim? Ing ile vereceğim. Daha önceki videolarda size belirtmiştim arkadaşlar. Bir cümlede be yoksa ing getiremiyordum. Değil mi? Tense cümlesi yapıyorsam be varsa ing, ing varsa be olmak zorundaydı. Yoksa farklı farklı anlamlar çıkabilir. Bakalım hemen gramer olarak nasıl yapıyormuşum. I, he, she, it için arkadaşlar olumlu cümlede was getiriyorum ve fiile ing getiriyorum. Olumsuz cümlede I, she, he, she, it için ne getiriyorum? Was not, kısaca wasn't artı ing getiriyorum. Şimdi biz ne öğrenmiştik bu zamana kadar? Ee, olumsuz da soruda takılar atılıyordu değil mi fiilden? Şimdi bunda neden atılmıyor diyeceksiniz hocam. Şöyle düşünün arkadaşlar. Televizyon izliyordum, televizyon izlemiyordum, televizyon izliyor muydun? Hepsinde bir yor geliyor değil mi kulağa? O zaman benim bu ing'yi kesmeme gerek yok. Tamam. Ve aynı şekilde hep de söylediğim gibi be var. Be varsa her türlü o ing olacak. Olumsuz da olsa, soru da olsa olacak yani. Soruda ne yapıyormuşum? Was'ı, yardımcı fiilim artık burada benim was, were olduğu için was'ı başa çektim. Sonra özne, sonra yüklem ve ing ile devam ediyorum. You, we, they için yardımcı fiilim were arkadaşlar olumlu cümlede. Ondan sonra yine fiil artı ing. Olumsuz cümlelerde you, we, they için were not, kısaca weren't getiriyorum. Sonra yine fiil artı ing. Soru yapacağım zaman da were'ü alıyorum, başa getiriyorum. Özne ve fiil artı ing şeklinde devam ediyorum. Ekstra soru sormak isterseniz ne yapıyorduk sorularda? Sola doğru, değil mi? Devam ediyorum. Yani what were, what was, where were şeklinde öne doğru ekleme yapacağım.
Bakalım hemen örnek cümlelere. I was studying. Ben çalışıyordum. Olumsuza bakalım. I wasn't studying. Ben çalışmıyordum. Studying, çalışıyor muydum dedim. Bakalım, devam edelim. You were drawing. Sen resim yapıyordun. You were not, yani kısaca weren't drawing. Sen resim yapmıyordun. Were you drawing? Sen resim yapıyor muydun? The children were doing their homework when I got home. Ben eve geldiğimde çocuklar ödevlerini yapıyorlardı. The children weren't doing their homework when I got home. Ben eve geldiğimde çocuklar ödevlerini yapmıyordu. What were the children doing when I got home? Ben eve geldiğimde çocuklar ne yapıyordu demiş oldum. I was working at ten p m last night. Dün akşam saat onda çalışıyordum. I wasn't working at ten p m last night. Dün akşam saat onda çalışmıyordum. What was I doing at ten p m last night? Dün akşam saat onda ben ne yapıyordum? She was cooking when I telephoned her. Aradığımda o yemek yapıyordu. She wasn't cooking when I telephoned her. Ben aradığımda yemek yapmıyordu. What was she cooking when I telephoned her? Aradığımda ne pişiriyordu? Bakalım örneklere. The sun was shining every day that summer. O yaz güneş her gün parlıyordu. The sun it olduğu için it'e ne geliyordu arkadaşlar? Was geliyordu ve gene ing orada sabit. She was talking constantly in class in those days. O günlerde she, o sınıfta sürekli konuşuyordu. She için yine was getirdim. He was waiting at home all day when she sent him the message. Kadın ona mesajı gönderdiğinde o bütün gün evde bekliyordu. I was sleeping when you got home late last night. Dün gece sen eve geç geldiğinde ben uyuyordum. Our neighbor was not telling us funny stories about his daughter. Komşumuz bize kızıyla ilgili komik hikayeler anlatmıyordu. Grandma was not singing songs when she made us breakfast. Büyük anne bize kahvaltı hazırlarken şarkı söylemiyordu. Şimdi arkadaşlar, fark ettiyseniz cümlelerde bir when durumu ya da bir while durumu var. Özellikle past continuous'ta çok sık görebileceğimiz iki tane bağlaç bu. Şimdi when'i sorulardan biliyorsunuz zaten. When ne zaman demek, değil mi soru olarak? Ama aynı zamanda bu soru kalıplarını ben bağlaç olarak da kullanabiliyorum. O zaman when bir zaman dilimini ifade etmek için bağlaç olarak kullanılır mı? Kullanılır. When artı e, simple past, past simple ve sonraki cümlesinde de past continuous yapısına bakacağız şimdi.
When he came. Yani o geldiği zaman, değil mi? When bir zaman anlamı taşıyordu ya da olduğunda, geldiğinde gibi çevirebiliriz bunu. O geldiğinde I was studying. Ben ders çalışıyordum. Arkadaki cümleyi past continuous yaptım. Şart değil. Mesela past simple, past simple yapabilirsiniz iki tarafı. Hiç fark etmez. O cümleye göre geniş zamanda kullanabilirsiniz. O da sıkıntı değil. When I went out, it was snowing. Dışarı çıktığımda kar yağıyordu. They were arguing when I entered the room. Odaya girdiğimde onlar tartışıyorlardı. When he left the house, I was crying on the couch. Ben evden, sorry, o evden ayrıldığında ben kanepede ağlıyordum. My mother was still talking when my father fell asleep. Babam uyuyakaldığında annem hala konuşuyordu. Süper arkadaşlar. O zaman when cümlenin başında da ortasında da olabilirmiş ve hep etkili diye cümlenin önüne gelecek bağlaçlar. Şimdi bakalım when artı simple past ve bir sonraki cümlede de yine simple past kullanalım. Bu sefer şöyle bir anlam çıkıyor ortaya. Bir olay oluyor, hemen akabinde yeni bir olay meydana geliyor gibi düşünün. You were so tired when you came from your football game. Futbol maçından geldiğinde çok yorgundun. Yani futbol maçından geldin bir eylem, hemen sonrası ben senin yorgun olduğunu fark ediyorum gibi bir anlamı var. When my father returned home from his job, we started to dinner. Babam işten döndüğünde yemeğe başladık. When the electricity went off, the laundry machine stopped. Elektrik kesilince, kesildiği zaman çamaşır makinesi durdu. When we went into the office, we were surprised. Odaya girdiğimizde, ofise girdiğimizde şaşırdık. Ashley used to smoke when she started studying in university. Ashley üniversiteye başladığında sigara içiyordu. Süper arkadaşlar. Biraz da while'a bakalım. While'ın Türkçesi biraz iken anlamı var. Bir şey oluyorken. Değil mi? Şimdi bir şey oluyor iken diyorum. O zaman oradaki yor kısmını ben continuous'lu bir yapıyla vermem lazım. Bu sebepten arkadaşlar while sıklıkla past continuous'ta kullanılır. While'dan sonraki, yani bir sonraki ya da bir önceki cümleyi past simple yapabiliriz. Bazen past continuous'ta yapabiliriz. Hiç problem değil. Bir şey oluyorken aynı anda başka bir şey oluyordu manasında. Burada olaylar fark ettiyseniz hep eş zamanlı oluyor. Bir şey olduğu zaman bir şey oldu. Bir şey olurken bir şey oldu. Aynı anda meydana gelen farklı eylemlerden bahsederken bu bağlacı kullanıyorum.
Ne diyor? While cümleciği genellikle temel cümledeki eylem sırasında devam etmekte olan bir başka eylemi anlatırken kullanıyoruz. Bu yüzden de while'ın bağlı olduğu cümleyi past continuous, ana cümlemi de simple past tense yapıyorum. While I was studying, he came in. Yani ben ders çalışırken, çalışıyorken o geldi, içeri girdi. While I was walking home with my friends, it began to rain like cats and dogs. Arkadaşlarımla eve doğru yürürken bardaktan boşanırcasına yağmur yağmaya başladı. Cats and dogs bir tabirdir arkadaşlar. Bardaktan boşanırcasına yağmur yağmak demek. I took a photo while you were asleep. Sen uyurken ben fotoğrafını çektim. Bazen arkadaşlar when'i de while gibi kullanabiliyorum ama genel kullanım while yönünde. When görürseniz şaşırmayın diye buraya yine yazdım. While I was walking home from work ya da when I was walking home from work, I bumped into an old friend on the street. İşten eve doğru yürürken caddede eski bir arkadaşımla karşılaştım. Şimdi while'ı past simple'la kullanmaya çalışalım. Bu da bir seçenek. Bunu da yapabiliriz. Bazı fiiller ing almıyordu arkadaşlar. Değil mi? Ya da mesela yapıyorken anlamı taşımayan bir cümle olabilir. İlla ki past continuous'ta kullanmak zorunda değiliz. Past simple'da bir seçenek. I waited outside while she had an interview. O görüşme yaparken, mülakat yaparken ben dışarıda bekledim. Aynı cümleyi while she was having şeklinde de yapabilir miydim? Evet, yapabilirdim. I sang while I washed the dishes. Bulaşıkları yıkarken şarkı söyledim. I cried while I cleaned the room. Odayı temizlerken ağladım. Süper arkadaşlar. Hadi bakalım biraz exercise yapalım. Şimdi when ya da while yerleştireceğiz. Boş cümle, boşluklara, cümlelerdeki boşluklara. Ne diyor? He was driving, his wife was talking. O araba kullanıyordu. His wife was talking. Eşi, karısı konuşuyordu. Ne derim mantıken? Araba kullanırken karısı konuşuyordu diyeceğim. O yüzden while he was driving yerleştirdim. They were walking to the office with their friends. It began to snow. Onlar arkadaşlarıyla ofise doğru yürüyorlardı. It began to snow. Kar yağmaya başladı. O zaman onlar yürürken kar yağmaya başlamış olması lazım. Yine while they were walking to the office with their friends dedim. I was preparing the project. She came in. Ben projeyi hazırlıyordum. O içeri girdi. O zaman ben projeyi hazırlarken o içeri girdi diyeceğim. While I was preparing the project, she came in.
The doorbell rang. Ringmiş, rang olmuş. Demek ki burada bir simple past var. I was making dinner. Kapı çaldı. Ben yemek yapıyordum. Ne derim arkadaşlar? Kapı çaldığında ben yemek yapıyordum. O zaman dığında, çaldığı zaman diyeceğim. When the doorbell rang, I was making dinner. He was young. He used to smoke a lot. Gençken, değil mi? Genç olduğunda. Simple past var burada arkadaşlar. O yüzden bu kalıp sabittir. When he was young, when I was young, when she was a child. Çocukken. İken diye söylesem dahi bunları hep when'le yapacağım. Çünkü bir süreklilik durumu yok burada. Oldu bitti. Simple past var. O yüzden when'e gittim. Jane was taking a bath. The phone rang three times. Duş alırken üç kez telefon çaldı demek istiyor. O yüzden duş alırken dediğim için while Jane was taking a bath dedim. Evet arkadaşlar, farklı bir exercise yapalım şimdi when ve while ile ilgili. Bu sefer when while içerisinde hazır bulunuyor cümlelere. Biz arkadan tense'lerle oynayacağız. Simple past mı olacak yoksa past continuous mu olacak? Buna karar vereceğiz. She ran into her close friend. Ne diyor? Yakın arkadaşıyla karşılaştı. While gelmiş. O zaman bir şey oluyorken, bir şey olurken karşılaşmış olması lazım. Ne demem lazım? While she was traveling on a train. Trende seyahat ederken yakın arkadaşıyla karşılaştı dedim. While the woman was getting off the bus. Kadın otobüsten inerken ne oldu arkadaşlar? Düştü mü düşüyordu mu demem lazım. Düştü değil mi? Anlık bir eylem. Bunu ing getirmeme gerek yok. She fell down. The thief nokta nokta into while we were sleeping. Break into izinsiz girmek arkadaşlar. Hırsızlık için içeri girmek anlamında. Biz uyurken hırsız içeri girdi demem lazım değil mi? O zaman the thief direkt girdi, bitti eylem değil mi? Devam eden bir süreklilik durumu yok. The thief broke into. We were living in Madrid. Biz Madrid'de yaşıyorduk. When our elder aunt, bizim büyük büyük teyzemiz bir şey olduğu zaman, ne olduğu zaman? Öldüğü zaman, öldüğünde biz Madrid'de yaşıyorduk demem lazım. O zaman ölmek de aynı şekilde arkadaşlar süreklilik, süreklilik gelebilecek bir eylem değil, değil mi? Bir insan anında ölür gider yani. O zaman ne dedim? When our elder aunt died. Öldüğünde Madrid'de yaşıyorduk. When I got up this morning. Bu sabah kalktığımda. Ne oluyormuş arkadaşlar? Şiddetli bir şekilde yağmur yağıyordu demem lazım değil mi? Devam ediyordu çünkü yağmur yağmaya. O yüzden it was raining heavily dedim. Bu sabah kalktığımda şiddetli bir şekilde yağmur yağıyordu. Çok teşekkür ederim arkadaşlar izlediğiniz için. Sorularınız olursa yorumlarda yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.